Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gusül abdesti dinimizin önem verdiği konulardan birisi. Aslında bu insanlık evrensel bir olgu, bir durum olduğunu da söyleyebiliriz. Çünkü genel olarak ilahi dinler dahil genel olarak yıkanma, gerektiğinde temizlenme bütün kültürlerde olan bir durumdur. İslam'da belli durumlarda gusül abdestinin alınmasını farz kılmakta. Bu durumlarda genel olarak bildiğiniz gibi kadınların regil, hayız halleri bittiği zaman, lohusalık dönemi bittiği zaman ve cünüp olunduğu zaman cünüplük halinden temizlenmek için gusül abdesti almak gerekir. Yine Maide suresi 6. ayet-i kerimede eğer cünüpseniz yıkanın, gusledin buyurulmaktadır. Aslında gusül abdesti genel itibariyle bir yıkanmadır. Bütün vücudun yıkanmasıdır. Hanefi bilginlerine göre gusül abdestinin 3 farzı vardır. Ağza su verip ağzı temizlemek en az bir kez. Yine burna bir miktar su verip burnu temizlemek ve sonra bütün vücudu yıkamak şeklindedir. Bu üçünü yerine getiren gusül abdestini almış ve cünüplükten temizlenmiş olur. Ancak biraz daha usulüne uygun gusül abdesti nasıl alınır dersek, besmelemizi çekeriz. Sonra niyet ettim Allah rızası için gusül abdesti almaya veya niyet ettim Allah rızası için temizlenmeye deriz. Sonra elimizi yıkarız. Vücudumuzda guslü gerektiren akıntıdan herhangi bir şey varsa onu yıkarız. Sonra tekrar elimizi yıkarız. 3 kez ağzımıza su verir, ağzımızı çalkalarız. Daha sonra 3 kez burnumuza su verir, burnumuzu temizleriz. Sonra da normal namaz abdesti gibi bir abdest alırız. Sonra da baştan başlayarak bütün vücudumuzu yıkarız. Bu şekilde yaptığımız zaman guslümüz sünnetine de uygun bir şekilde gerçekleşmiş olur. Ama dediğim gibi sadece farzlarını yapanların da guslü gerçekleşmiş olur. Şimdi gusülle ilgili zaman zaman kafaya takılan bazı konular oluyor. Onlarla ilgili kısa bilgi vermek istiyorum. Fıkıh kitaplarında ya da dini kitaplarda veya bazı hocaların anlatımında gusülle ilgili çok mübalağalı, yani aşırı ifadeler yer almakta. Bu da insanları takıntıya sürüklemekte ya da gusül abdestini almayı adeta bir eziyete dönüştürmekte. Bu doğru değil. Çünkü sevgili Peygamberimizin guslü nasıl aldığına dair hadisler bize ulaşmış. Bu da hiçbir zorlama yok. Asıl olan vücudun yıkanması. Bunu yaparken de diğer bazı İslam bilginlere göre ağız ve burnu da vücudun dışından kabul ettikleri için ağız ve burnu da yıkamaktır.
Evet, mesela kafamıza takılanlardan biri illa gargara yapmak ağza su verince zorunlu mu? Hayır, zorunlu değil. Oruç değilsek yapabiliriz. Buruna su verdiğimiz zaman illa genzimize kadar gitmek ya da acıtması gerekir mi? Hayır, gerekmez. Buruna abdestteki gibi su verip burnumuzu temizlediysek bu yeterlidir. Peki her organımızı 3 kez mi yıkayacağız? Burada bir yanlış anlaşılma var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başına 3 kez su döktüğü belirtiliyor ama bu o dönemde maşrabayla bir kabla su alındığı için su her yere ulaşsın diye böyle yapıyor. Dolayısıyla günümüzde duşun altına giren bir insan vücudunun her tarafının ıslanıp yıkandığına kanaat ettiyse bu yeterlidir. Yani her vücudu 3 kez arka arkaya yıkamak diye bir şey yok. Vücudun tamamını yıkamak asıl olan. Peki iğne ucu kadar kuru yer kalmayacak ifadesi. Bu da yine sonraki kitaplarda aşırı bir ifade. Peygamberimizin sözlerinde böyle bir ifade yok. İnsan makul yıkanmaktan anladığı neyse o şekilde yıkandığı zaman guslü tamamdır. Vücudunda yani böyle görülmeyecek zerrecik kuru yerler kaldıysa bile bunlar gusle engel değildir. Ama görünür belirgin bir yer kaldıysa onu da tekrar sadece o kısmı yıkamamız yeterlidir. Yine gusülde kadınlarla erkekler arasında bir fark yoktur. Her ikisinin guslü de aynıdır. Bir başka konu tedavi amaçlı yapılan dişlerdeki dolgular, tedaviler gusle engel değildir. Evet, yalnız bayanlar için elde tırnaklarda oje ve benzeri varsa bunun, evet, bayanlarda ancak gusülden önce dediğimiz gibi tırnaklarda oje ve benzeri varsa, oje tarzı bir şey, bunları yıkamak, çıkartmak gerekir. Yine saç boyalarının gusle engeli yoktur. Guslümüz geçerlidir. Yine zihnimize takılan konulardan biri dövme ve benzeri gusle engel midir? Bir kere dinimizde dövme yaptırmak doğru değildir. Ama hata ile bir şekilde yapılmış ise eğer bu suyun engelleyeceği, yani yağlı boya tarzında katman oluşturan bir boya değilse gusül yine geçerlidir. Ama tabii ki dövme yapmaktan da kaçınmak gerekir. Evet, yine de kafanıza takılan sorular olursa yorum bölümümüze yazabilirsiniz.